İlkokul birden beri bana hep şey dediler. İbrahim sen çok dayak yersin ama hiç yemedim. Neden biliyor musunuz? İşte bu yüzden. Ah, demek isterdim ama bu yüzden değil. Çünkü ben hep dayak yiyeceğimi anladığım anda kaçtım. Siz de öyle yapın, dayak yemeyin. Size gelin e, bir hikayemi daha anlatayım. Böyle dayak yememe ramak kalmıştı. Yıl iki bin on yedi, on üç Mayıs, İstanbul'dan dört arkadaş e, karar verdik. Motorlara atlayıp Sakarya'daki Turnalık Yaylası'na gidelim dedik. E tabi e, şöyle fotoğrafta da göreceğiniz üzere e, en baştaki benim. Muhtemelen tanımışsınızdır. Yanımda Emin abi, onun yanında Murat abi, diğer baş taraftaki de Emre. Yani o da abi de e, abi denmesinden herhalde pek hoşlanmıyor. Ona da abisi diyoruz. E, Turnalık Yaylası'na gitmeye karar verdik. Cumartesi sabah yedide yola çıktık, atladık motorlara. Bir güzel bastık gittik. Sakarya'daki e, Tem'deki düzlüğe kadar geldik. Orada böyle e, o yolu bilenleriniz vardır. E, yol geniş ve bayağı bir düz. Şey yapalım dedik. Yani canımız da sıkılmış. E, böyle bir gazı açıyoruz ikide bir. yüz elli yüz altmış çıkıyoruz. Birimizi geçiyoruz. Yavaşlıyoruz. Diğeri gazı açıyor, geçiyor falan böyle derken bir baktım Emre gazı açmış gelmiş yanımdan geçerken bir şeyler yapıyor böyle falan. Geçti önüme falan, yavaşladı. Ben de gazı açtım geçtim gittim falan. Ben yavaşladım. Sonra Emre tekrar gazı açtı geldi falan, böyle bir şeyler yapıyor falan. En son bir baktım Emre emniyet şeridine falan çekiyor. Ben de hani şakalaşıyor, oyun oynuyor falan ama emniyet şeridine çekince herhalde bir mevzu var falan dedim. Emniyet şeridine girdik, bir durduk, benden bir baktım dumanlar yükseliyor. Allah'ım dedim, motor yanıyor. Kapattım kontağı, motorun üstünden atladım. Tabii bir baktım şey, üstüm başım yağ olmuş. Hani motordan da epey dumanlar da yükselmeye devam ediyor. Çünkü motor da çok sıcaktı. Ee, tabii bir panik olduk. Ne oluyor acaba, niye böyle oldu? Tabii ben motorun daha önce bakımlarını, her şeyini, altını üstünü her tarafını yaptırmıştım. Aradım ustayı, tam böyle fırça kayacağım hani nasıl yaptım falan gibisinden diye. Adam dedi ki siz motorun yağını mı değiştirdiniz? Evet dedim. Tamam, fazla yağ koymuşsunuz. Üstten o hortumdan atmış dedi fazla yağ. Sorun yok, biraz motor soğusun, şey yapın, kontrol edin bir yerden yağ kaçağı var mı yok mu diye. Yoksa devam edin. Bir yerde motoru yıkar tekrar kontrol edersiniz dedi. Devam edin. Eyvallah dedik. Atladık tekrar motorlara. Sakarya'da bir yerde motorları falan yıkadık. Kuruladık. Sonra bir inceledik falan, bir yerden yağ kaçırıyor mu ediyor mu diye. Baktık etmiyor. Sonra devam ettik. Tabii bu arada saat iki oldu. Yani sabah yedide yola çıktık. dört beş saatte varacağımız yaylaya saat iki oldu. Hala varamadık.
Ama yakınız. Hani bir buçuk saatlik falan yolumuz var. Böyle Dokurcun'a geldik. Hani Sakarya'dan çıktık artık Tem'den. Dokurcun'a giden yol takip ederek Dokurcun'a geldik. Oradaki yol ayrımında. Google'a bakıyorum tabii. Hani Turnalık Yaylası'na ben hiç gitmemişim. Tabii bu arada Turnalık Yaylası muhteşem güzel bir yer. Gitmediyseniz kesinlikle gidin, tavsiye ederim. İlk gidişim olacak. Yolunu da bilmiyorum. Google şey gösteriyor. Şöyle bir yol var. Böyle bir uzun gidip geliyor. Bir de şuradan şöyle bir yol var. Daha kestirme. Hani bu uzun yol böyle iki üç kilometre ise burası yedi yüz metre, altı yüz metre falan. Tabii Google da kısa yolu tavsiye ediyor. Ben de dedim ki ya ne olacak, hani ne kadar da kötü olabilir. Zaten o yolda toprak, bu yolda toprak yol. Hani gidelim gideriz ya, altı yüz yedi yüz metre bir de hemen şuradan şöyle çıkıyoruz falan dedik. Girdik yola. Yol ilk başta güzel. Hani böyle bir hafif bozuk gibi falan toprak yol. Sonra gitgide böyle çamurlaşmaya başladı falan. Bazı yerler çamur, çamurlardan geçiyoruz. Sonra derken bir baktık şey oldu. Yani traktör yoluna falan döndü. Ee, tabii artık şeyiz biz. Yol e, dik bir yokuş oldu. Traktör yoluna döndü. Traktör yolundan da daha da bozuldu. Böyle yarıkların olduğu bir yola döndü. Hani bende Transalp var. Emin abi de Africa Twin, Emre'de Varadero var. Hani geçer gideriz diyoruz. Enduro motorcuyuz falan ama yani müthiş zorluyor. Artık şeyiz, güneşin altında susuzluk bir yandan, motor bir yandan falan böyle zaten çok yavaş bir şekilde çıkabiliyoruz. Tabii bu arada benim motordaki sorun da devam ediyor. Şöyle, muhtemelen fazla yağdan dolayı da hava filtresine de yağ kaçmış. Hani e, motor oradan da tıkanıyor. Gazı açıyorum, motorla biraz bir gidiyorum. Gazı hafif kestiğim anda motor tak diye duruyor, stop ediyor. Motoru bir daha çalıştırmaya çalışıyorum, çalışmıyor. Bekliyorum, birazcık soğuyor motor. Tekrar çalıştırıyorum, çalışıyor. Allah'ım böyle böyle yol bitmez. Yani haritaya bakıyorum, yolun yarısını geçmişiz. Çok az bir şey kalmış. Böyle bir iki yüz üç yüz metre falan. Derken bir iki bir iki işte tabii peş peşe gitmeye çalışıyoruz hepimiz. Emin abi motoru devirdi. Sonra falan kaldırdık ettik, hani şey yaptık. Derken şey oldu. Ben dedim bu sefer gazı açacağım. Gazı hiç kesmeden yukarıya kadar gideceğim. Çünkü gazı kestiğim anda motor kalıyor. Bir beş dakika on dakika beklemem gerekiyor. Motor soğusun da bir daha gideyim diye. Tabii şey, çok yorulmuşuz. Hani müthiş bir yorgunluk da var. E, saat olmuş dört civarı falan böyle. Ben açtım gazı. Gazı hiç kesmeden böyle takır tukur takır tukur sağa sola sallanarak falan yukarıya kadar çıktım. Yolun kenarında motoru bıraktım. Tabii şöyle düşünüyorum. Lan adamlar aa, ne küfür ediyorlar. İbrahim getirdi de bizi nereye soktu da kesin diyorum ki dayak yiyeceğim. Kaçarım yok. Hani Ee, bırakıp kaçamam da bu sefer. Ee, kaçarım yok, dayağı yiyeceğim, tamam, kabul ettim. Zaten yukarıya çıktım, motoru durdurdum hemen. Aldım anahtarı, koşa koşa gidiyorum, tamam mı, yanlarına yardım etmeye. Hani motoru tekrar devirmişlerdir, şey olur falan diye ya da yandan tutar destek olurum diye. Koşa koşa yanlarına iniyorum falan böyle derken tamam bir baktım bu yol benim geldiğim yol değil derken falan tam adımımı attım, basacaktım, yılan. Ya öyle kıvrılmış falan orada duruyor, az daha üzerine basıyordum. Bassaydım zaten olay olurdu. O an durdum, dedim İbrahim yani yanlış yoldayım herhalde, ben buradan gelmedim. Çıkardım haritayı, baktım falan. Hakikaten de yanlış yoldayım yani şu tarafa gitmem gerekirken aşağı doğru böyle bir yola girmiş iniyorum falan. Koştum geriye neyse. Tabi bu arada vakit kaybetmemeye de çalışıyorum. Koşa koşa gittim yanlarına. Tabi mevzu derin. Emin abi çökmüş. Emre'nin Emre'nin motoru devirmişler. Ee, şey böyle Emin abi de motorun başına çökmüş. Emre de yanında böyle bana bakıyorlar ama hani o işlerinden ne kadar küfür ettikleri ben şey böyle anlıyorum yani. Hani ben şey dedim o an, hani dayak geliyor. Çok temiz. Hani bu fotoğrafta da gördüğünüz gibi şey dedim. Dayak geliyor. Yani o an dayak geliyor dedim. Gelmedi ama şey e, Emin abi zaten yakmış sigarasını, oturmuş motorun başına, gücü kalmamış. Hani yorgunluktan bitmiş. Hani ben de öyleyim, Emre de öyle tabii. Emin abinin tek eksiği Müslüm. Bir de Müslüm çalsa Allah derdine hani şey olmayacak. Muhtemelen kafasında çalıyordur zaten. Abi Emre'nin motoru o kadar kötü bir yerde düşmüş ki. Yani yol yamaç baş aşağı düşmüş. Düz bir yer olsa kaldırmak kolay olacak. Emre'nin motoru Varadero üç yüz kilo civarı. üç kişi yani böyle yerleri yalayarak zor bir şekilde o motoru kaldırdık. Tabii sonra ben şey dedim. Abi gelmişiz zaten ya, hemen şurasıymış. Ee, şu köşeyi dönünce yola çıkıyoruz falan dedim. Her zamanki taktik. Yani ne diyeyim, yüz elli metre var desem dayak yiyeceğim. Yani hani bir, biraz moralleri yükseltmem lazım. Umut vermem lazım. Hani tünelin ışığı gözüküyor şurası falan diye. İşte şey oldu, kalktık işte atladık tekrar motorlara, çıktık yukarıya. Ee, tabii yukarıya çıkar çıkmaz Emin abi dedi ki yolu kenarına bıraktı o da motoru. Ben dedi yatıyorum dedi, burada dinleneceğim dedi. Emre de tabii şey e, böyle bir yorgunluk falan. Ben şey ulan dayağı yemedik ama hani ne yapsam gönüllerini al- almam lazım artık, hani bir şeyler yapacağım, saat beş olmuş. Abi çay demleyeyim mi? Çay içer misiniz? E, bisküvi de var. Hani bir şeyler yapayım mı size? Karnınız açsa yemek de yapabilirim falan, böyle gönüllerini de almaya çalışıyorum.
O esnada işte bir şeyler yaptım, hazırladık falan. Ee, tabii Murat abi saat birde yola çıkacaktı. Onda da T N R var. Dedik ki sakın şey kısa kestirme olan yola girme, uzun yoldan gel. Hani bizim yaptığımızın aynısını yapıp da sen de şey yapma, rezillik çekme, bizim gibi perişan olma yani. Hani hayatımızda girdiğimiz muhtemelen en zor yol orasıydı yani. O da tamam dedi. Gelirken o da yolda yolun kenarında bir yerde durmuş. Bir haritadan bakayım falan demiş. Hop, motoru devirmiş. Sonra motoru kaldırayım derken tabii motorun altına giriyorsun böyle, kaldırıyorsun. Motoru böyle kaldırınca motor hop diğer tarafa düşmüş. İki defa o da motoru devirmiş. Yani tek devirmeyen ben kaldım. <laughs> Yani bunda da çok gurur duymadım. Dayak da yiyebilirdim. Hani aa, ben motoru devirmedim falan. Direkt döverlerdi beni orada yani. Hani bıçaklayabilirlerdi de. İşte öyle. Murat abi yanımıza geldi. Saat beş. Biz sabah yedide yola çıkmışız. O saat birde yola çıkmış ve aynı yerdeyiz. Sonra işte bir, bir buçuk saatlik yolda bastık gittik işte Turnalık Yaylası'na. Ee, orada işte güzel çadırlarımızı kurduk. Ben şey hemen abi ateşi yakarım ben, çadırları kurarım ben, yemeği ben yaparım, çayı ben yaparım falan böyle gönüllerini de almaya çalışıyorum. Etraflarında pır dönüyorum böyle. Yani şey ben de çok yorgunum ama yapabilecek bir şeyim yok. Gönüllerini almam lazım. Öyle e, o gün akşamının en güzel hediyesi bize şey oldu. Ben o kadar dağ, taş, dere tepe yürüdüm. Hani ormanın içine girdim, böyle hiç insan olmayan yerlere gittim. Yol geçmeyen yerlerden geçtim, yürüdüm. Hani birçok yerde de karaca çıkabilir dikkat tabelası falan gördüm. Hiçbir yerde de karşılaşmadım. O gün akşam orada bir minik bir karaca gördük. Hani müthiş mutlu oldum. Benim ilk e, karaca görmem orasıydı. Kocaman bir orman zaten, çam ormanı. Tabii o esnada ben hemen bu fotoğraf makinem nerede falan bir fotoğraf çekeyim derken kaçtı gitti. Zaten çekseydim de on sekiz elli beş lensle çeksem bana yani lan kalem tıraşla mı çektim falan derdiniz. Ee, neyse dayak yemedim. Öyle ertesi günde takıldık etrafta falan, biraz gezdik, döndük. Sonra sağ salim İstanbul'a döndük evimize. Bir problem yaşamadık. Tabii ondan sonra ben dedim ki herhalde bunlar bende bir daha görüşmezler. Hani değil kampa gelmek, yüzüme bile bakmazlar hani dövmediklerine göre. <laughs> Ama öyle olmadı tabii. Görüştük de hani bir sıkıntı da olmadı yani, öyle düşünüyorum. Ama ne, ne hikmetse bir kampa gidemedik sonra tekrardan yani. <laughs> Sebebini ben de bilmiyorum. Muhtemelen denkleşemedik. Ben Londra'ya taşındım falan, herhalde o yüzdendir diye düşünüyorum. Tabii e, hani bilmediğiniz ve riskli yollara girmemeniz gerektiğini ben de biliyorum.
Biliyordum ama herhalde şeye güvendim. Lan biz motorcuyuz, enduroyuz. Hani altımızda Transalp var, Africa Twin var. Dağ taş olsa ne yazar, basar geçeriz falan diye. Öyle değilmiş yani, hani o yeri karış karış adamı öptürerek o motorları oradan yukarıya çıkarttırırlarmış. Hani öyle bir iki yüz metre falan sanıyormuşsunuz ama yani sanıyormuşum ama yani öyle yerleri öptür öptür o motorları bize ben biz çıkarttık yani, hani kimse çıkarttırmadı zorla da mecbur çıkaracaktık, yapacak bir şey yoktu. O yüzden öyle yollara da girmemek gerekiyor. Bunu da bir kez daha öğrenmiş olduk ama e, böyle macerada olmasa hani e, diyeceksin ki lan İbrahim hani senin de her olayın, e, her kampın olaylı mı yani hani falan diyeceksiniz. Değil tabii, hani e, birçok kamp yaptık, birçok yere gittik, gezdik. Hani bazılarını hatırlamıyorum bile, unuttum bile. E, çünkü neden? Çok olaysız, çok sorunsuz geçti. Yani güzel gittik, kampımızı yaptık, eğlendik, döndük. Hani ne yedik, ne içtik, ne yaptık hatırlamıyorum ama bu, bu kamptaki tüm detayları hatırlıyorum. Çünkü bayağı bir dayak yeme riskim vardı yani. Hani beni orada gömebilirlerdi bile yani. <laughs> Yani böyle kamplar, geziler olunca insan unutmuyor tabii ki.